Arkadaşlar, Seogan, Seo, Seogan çorağındayız. Seogan çorağında karşımızda Myr Primus var. Myr Primus gayet güçlü bir boss. Bakalım kesebileceğiz mi, deneyeceğim. Zaten ata binmiş halimizin üç katı boyunu da görüyorsunuz. Dehşet bir şey. Şurada Myr Primus'u kesebileceğiz mi deneyeceğiz bakalım. Bastık bir şeyler. Şunlara da basalım canımızı da. Ha. Şu kolyemizi de takalım. Tamlığımız olsun. Sonra skill'lerimizi arttıracağız. Arttırdık. Bastık. Bastık. Haydi bismillah, kazamız mübarek olsun. Uçuyor la bu adam. Myr Primus geliyor. Gelsin. Korktum lan. Çok korkutucu bir görüntüsü var. Hem uçuyor hem ayakta gibi. Ay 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 ay, iyi vuruyor. Myr Primus'u görüyorsunuz arkadaşlar. Myr Primus deli gibi yancılarıyla yardırıyor. Vallahi Myr Primus çok korkutucu bir tipi var ama keseceğiz gibi. Kestik ulan. Arkadaşlar ölmedi mi lan? Ölür ki, ölüşü de güzel ha. Kendini acayip atıyor yere. Ne? Yukarı hazine sandığı. Aa, çok güzel şeyler atmıyor ama. Hemen hazine sandığı. Toprak filizi. Ya şunları bir keselim. Şunlar da uzaktan vuruyorlar. Argos pulu. Argos pulu atıyor bu sefer de bu. Argos dişini öbürü atıyordu. Argos'u kesiyorduk. Argos da Argos dişi atıyordu. Hatırladınız mı arkadaşlar? Ya. Myr Primus'u kestik kankitolar. Tesadüf hazine anahtarı. Ya biz artık ata bineceğiz o zaman ya.
Tesadüfi anahtarı aldık. Argos pulunu da alayım, belki bir işe yarar. Argos dişiyle Argos pulu para ediyor mu acaba? Argos dişine bakacağım bir de. Öldürdük onları. Şunları keselim. Lan önüme kim geçti? Lan. Hayır ya, şeyler. Hadi dev yaratıklar hoplatıyor anlıyorum da lan sen büyücüsün ya. Kıçı kırık büyücü nasıl bizi hoplatabiliyor arkadaş? Bunlar da kadınlar herhalde. Büyücü kadınlar galiba. Dönerek vurduğunda hoplatıyorsun ha. Lan siz gelmeyin bari ya. Kes kes illa birileri geliyor ya. Kaç. Kaç skilllerimiz bitmiş. Öldürdük. Ya şu büyücüleri kesmekten. Ya arkadaş, Myr Primus'u kestik. Şunlar üzerimize avaneleri peşimize takıldı değil mi ya? Dört kere daha Myr Primus kesmemiz lazım ki yeteneğimi kanıtlamış olayım. Lan ne çok düşürüyorsunuz arkadaş ya. Lan ata yapıyorsun. Atın koca kıçı da engelliyor ya. Atım, adam, atım adamları blokluyor ya benim için.
Gelmeyin ulan. Karakter atalım. Karakter değil. Aha şey atacaktık. Myr Primus burada. C H dörtteydik. C H dörtteyiz. Yukarı çıkalım. C H beşe bakalım. altıya bakalım. Sonra da üç iki bire bakalım. C H dörtteydik. dört beş altıya bir bakalım. Burada mı Primus gene? Primus var mı? Primus'u göremedim. Neyse Primus'u göremedik. Metin keselim. Şunu takalım. Primus buralarda mı? Şunu bir açalım. Primus neredeymiş? Buralarda. Takdir metni. Takdir metninden de şeyler çıkıyormuş. Ha. Troller çıkıyormuş. Hadi takdir metnini kırdık, kırdık. Kırdık. Ne attın? Beceri kitabı attı. Unutkanlık attı. Deniz kızı anahtarı atmış. Kitap sandığı misilleme. Tamlığın kitabı. Tamlığın kitabı işimize yarar. Binicilik. Tamlığın kitaplarını artık satıyorum. Ya bin atak. Bunlarla uğraşma kanka ya. Primus buralarda var mı? Primus burada yok. Primus kocaman dağ gibi yaratık ya. Buralardaysa hemen görürsün zaten. Yok kanka, Primus buralarda yok.
Myr Primus buralarda yok. Myr Primus onun için gene bir C H atalım. altıya bakalım. altıda buralarda mı bakalım. C H altı. Primus abi buralarda mısın? Şunu açalım yani. Primus abi şunun altında kestik geçen. Geçen dediğim daha yeni. Ama farklı C H. Burada mı Primus abi? Yok. Myr Primus burada yok. Lan yol verin. Burada kestim. Değil mi? Burada da yok. Yol verin abi. Taktırma etme. Keselim bari.
Bir parça, gri parça. Lan. E T P'yi al. Mor parçayı al. Lan şunları. Lan siz oğlum bir çövdürün gidin ya. Kitap sandığını al. Kutsamayı al. Mor parçayı al. Kitap sandığını bir de al. Tamam. Ata bin, bin ata. Ata bin. Heh, işimiz yok. Hayret bir şey ya. Myr Primus'u kestik de bir daha da bulamadık ya. Bir daha nerede bu? C H kaçtayız şu an? altıdayız. Çık. C H iki ve bire bakacağız şimdi. Lan kim dokundu? Nasıl dokunursun bana ya? Gene biri dokundu ya. Ana dokundur. C H iki. Golemler büyük. Karakollar büyük. Karakollar da büyük. Karakolun içinde mi? Yok, burada çok kalabalıklar ama Myr Primus yok.
Myr Primus yok. Myr Primus'un küçükleri var. Küçük. Primus değil zaten onlar. Primus olmuyor. Golem molem var, şey var ama hiçbiri Primus kadar büyük değil ya. O kadar güçlü de değil tabii. Adı üstünde lan Primus, Prime. Optimus Prime gibi. Neyse şunu da keselim. Yani olmadı işte. Tam oraya bir sığınayım, sıkışayım dedim ama. Aha, deniz kızı sandım. Bir tek deniz kızı sandığı para ediyor adam gibi ya. Ah, deniz kızı sandım. Lan. Seni gidi çakal. Ha şöyle. Myr Primus yok, bari Metin keselim. Sonra C H birde bakacağım buralara. Myr Primus gene yoksa çıkacağım. Görev kitabı, Prens, beceri, Ejderha, Ejderha, hadi atım. Atım atım, çekil ulan atım. Ha. Ejderha taşı. Cam potu alalım. Sen, seni boş ver. Sen de bir öl abicim. Oha. Parmak darbesi mis geçti, iyi mi? C H bire bakacağız. Son C H'ye bakıyorum. Bu da burada bari Myr Primus ikiyi denk, ikinci Myr Primus'u da denk gelirsek iyi olur da. Adı bile bir garip. Myr, Myr Primus söylemesi bile tekelleme gibi bazen ya. Myr Primus. Çıkalım şuradan. Şurada kestik Myr Primus'u. Bir daha da denk gelemedik ha.
Ne çok ses geliyor değil mi? Takıt takıt, kusura bakmayın. Myr Primus buralarda mı? Aç şunu da öyle bir görelim Tarık ya. Aç haritayı, nereye gittiğimizi görelim. Yok. Primus burada yok. Bir kez bu civarlarda rastladım ya. Onun için hep bu tarafa bakıyorum. Yok. Ama metinleri bereketli ya. Metinlerinden güzel şeyler atıyor. Burada metin kesme. Burada metin avına çıkarım arada bir. C H beşten sonra drop da değişiyormuş. C N C H beş. Level beşten sonra, şampiyon level beşten sonra güzel droplar açılıyor diyorlar. Ne kadar doğru bilmiyorum. Şehir efsanesi de olabilir. Şampiyon level üçteyiz daha da. Yok kanki itolar. Myr Primus yok. O zaman yola devam edelim. Bu arada sunağa girdim arkadaşlar. Gizemli sunağa. Gizemli sunaktan hiç memnun kalmadım. Hiç farmı güzel değil. Yani atıyor da hadi. Ne atıyor arkadaş yani? Attığı şeyler. Yani mama atıyor falan diyorlar da nadiren atıyor. Şeyde zindanda, sürgün mağarasında daha doğrusu. Sürgün mağarasında daha düşük leveldik ama drop daha yüksekti ya attığı şeylerin. Yani mamaların artı dört atıyordu belki. Artı dört artı beş atıyordu arada ama çok daha fazla mama atıyordu. Ne anasını satayım. Saatlerce kestim. üç dört tane silah anca attı. Mama anca attı ya. Pet maması. Bu ne lan? Burada bu mu varmış? Keselim mi? İşte onların geri tepmesini sevmiyorum ya. Çok fazla tepiyorlar çünkü.
on beş günlük bulut mu? Bir de geri gidiyor, anlamıyorum yani ha. Geri tepiyor. İleri dedim. İleri koşarken arkadan vurduğumu ileri tepmesi lazım. Geri teptiriyor. Bu nasıl bir saçmalık ya? Ne attı? Mor parça. E T P attı. Çekirdek attı. Şeytanların taşı artı iki atmış. Bu şeytanların taşlarının artı bir, artı iki, artı üç hiç para etmiyor ya. Artı üç, artı dördü belki para ediyordur. Mavi parçayı da alalım. Ha, bu Myr Primus nerede göreceğiz bir daha? Myr Primus avına çıktık. Anca bir tane kesebildik. O da şansa denk geldi önümüze. Bir daha bu Myr Primus nerede doğuyor haritada gösteren bir kılavuz varsa onu incelemek lazım. Buraya gitmeyeceğim ya. Myr Primus şuralarda olabilir. Bu taraflara gidelim. Bir tane şuralarda gördük. Ve buralarda olabilir. Buralarda olabilirsiniz. En azından bir tane kesebildik yayın içinde değil mi arkadaşlar? Yani. Ya bu görevleri aslında arkadaşlarınla beraber takılarak yapacağım da daha iyi. Metinleri de onunla keseceğim. Şeyi de öyle yapacağım. Öyle hem daha zevkli olur. Ganimet de kime ne düştüyse ya. Ne Primus var mı? Yok. Farklandırma metni. Aa, bu metni seviyorum. Bu metni kesmeyi seviyorum ya.
Bu metni bilmiyorum da nedendir ama bu metni kesmeyi seviyorum. Güzel kuşağını aldım. En azından beceri kitabı attım. Gri parça. Kaplan gücü. Kaplan gücü işimize yarıyor. E T P. Korku kuşağı parçası. Neredesin? Mir. Mir'cim. Hepsi Mir de anladınız siz. Primus'cum yani. Primus'cum. Primus'cum niye yoksun ortalarda Primus? Ayıp ediyorum Primus. Ortalarda yoksun Primus. Primus amına çıktık. Elimiz boş dönüyoruz kankeytolar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Birazcık Seogan Vadisi'nde takılmış. Seogan Çorağı burası. Seogan Çorağı'nda takılmış olduk. Şu ne metniymiş? Takdir metni. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.